Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere üç farklı şal bağlama stili göstereceğim. Elimde aynı modelin üç farklı rengi var. Haki, gri ve pembe rengi var. Ee, ilk olarak günlük hayatta en çok kullandığım bu modeli göstermek istiyorum. O zaman başlayalım. Bu model için e, haki yeşilini kullanacağım. Önce bu şallar böyle uzun bayağı ve pamuklu şal. Günlük hayatta gerçekten pamuklu şal kullanmayı tercih ediyorum. Çok rahat oluyor. Hem kullanım açısından hem de e, rahatlık olarak gerçekten çok iyiler. Önce şalı şöyle bir kat içeri kırıyorum. İki tarafı eşit olacak şekilde başımın üstüne koyacağım. Bu şekilde iki tarafı eşit olacak şekilde başımın üstüne koyduktan sonra her iki taraftan böyle bir kat katlayarak içeri alıyorum. Küçük iğneyle tutturuyorum buradan. Daha sonra buradan katlayarak yine topluyorum şalı. Aynı şekilde öteki tarafı da toplayacağım katlayarak. Bu şekilde ikisini arkada tek bir düğüm yapıyorum. Biraz gevşetiyorum çünkü çok sıkı görünmesin. Hoşuma gitmiyor öyle. Benim günlük hayatta kullandığım, en sık kullandığım model bu. Yani bütün kombinlerimde spor şık. Genellikle bunu kullanıyorum. İkinci şal bağlama stili olarak da bu modeli göstereceğim. Bu, e, bu ara çok sık kullanmadım ama geçen yaz e, çok fazla kullandığım bir modelde. Şimdi bunu göstereceğim. Bunun için de pembe rengi kullanacağım. Önünün eşarp şeklinde durması için şalı şu ucundan, yani kısa ucundan içeriye doğru üçgen şeklinde katlayacağım. Bu şekilde bir ucunu üçgen katladıktan sonra üçgen kısmının son kıs yani son tarafını başınızın orta yerine gelecek şekilde koymanız daha iyi olacak. Çünkü bu tarafı koyduğunuzda arkası kısa kalıyor. Bu şekilde bunda yine sona yaklaşan kısmını Şöyle başımın üstüne koyacağım. O zaten yuvarlak bir şekil alacak. Bu şekilde e, şalı başımın üstüne koyduğumuzda burası zaten şöyle eşarp şeklinde yuvarlak olacak önü. Daha sonra yine bir önceki modelde de yaptığım gibi buraları da her iki yandan katlayıp içe alıyorum. İğneliyorum. Yine burayı katlayarak toplayacağım. Burayı böyle katlayıp bırakacağım. Şalı etrafından dolayacağım. Uzun kısmı böyle bir tarafı kısa kalacak, bir tarafı bayağı uzun kalıyor bu modelde. Uzun kısmı da böyle iki kez başımın etrafında dolayıp bunu da yine biraz gevşetebilirsiniz. Bu da bu şekilde bir model. Bunu da çok severek bir süre kullandım. Şu an niye kullanmıyorum bilmiyorum ama tekrar kullanabilirmişim. Şimdi üçüncü şal bağlama stilini göstereceğim. Bu model aslında benim ipek şallarda daha fazla kullandığım bir model. Ama e, bu şallarla da olduğunu göstermek istediğim için e, bu modeli de yapacağım. Bunun için de yine aynı şekilde son kalan şalımızı alıyoruz. Bunu da katlıyorum. Bunun arkasının biraz daha uzun olmasına dikkat edeceğim. Çünkü e, arkayı bağlamadığım için arka havada kalacak. O yüzden hani e, ensenizin veya saçınızın görünmemesi için bunun arkasının daha uzun olması gerekiyor. Ve bunu başıma koyarken bir tarafını uzun, bir tarafını kısa bırakacağım. Yani şu şekilde. Bir tarafı kısa, bir tarafı uzun yaptıktan sonra bunu da yine aynı şekilde içeri katlayıp her iki tarafını da buradan iğneleyeceğim. Yine katlayarak arkaya atıp bırakıyorum. Yani dediğim gibi ben bunu daha çok ipek şallarda kullanıyorum ama bu modellerde de, yani pamuklularda da kullanabilirsiniz. Arkası böyle havada kalacağı için arkasını çok fazla kısa bırakmayın. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya e, burayı hani arkada kalmasın, önümde olsun istiyorsanız bu şekilde öne de alabilirsiniz. Her iki modeli de ipek şalda da bu şallarda da ben kullanıyorum. Son modelimiz de böyle. Üç modeli de sık kullandığım ve beğenerek kullandığım modeller.
Benim günlük hayatta en sık kullandığım şal bağlama stilleri bu şekildeydi. Umarım işinize yarar ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.